8 Mart Dünya Kadınlar Günü'ne sayılı günler kala eşinize, sevgilinize, annenize ya da arkadaşınıza hediye almak için Galleria Ataköy'ün birbirinden lüks mağazalarında birçok seçenek mevcut. Biz de galeriye gelen misafirlere sorduk. Bakalım neler alacaklar sevdiklerine.
Daha çok çiçek almayı tercih ederim ya da parfüm ya da kozmetik yani. Çünkü giyim artık yani herkesin kişisel zevki değişebiliyor ama mesela çiçek çok güzel bir şey, sevgi dolu bir şey yani.
Yani ne almak isterdim? Ay valla hediyeyi ben kendime almak isterdim. Karşı tarafa vermek değil de. <laughs> Kendime hani eşim tarafından güzel bir sürpriz yapılmasını beklerdim açıkçası.
Ne alırdınız kendinize?
Kendime ben bir şey almazdım da yani eşim yapsın bana. <laughs> Böyle bir şey beklerdim. Bir yemeğe götürebilir, bir çiçek alabilir, böyle şeyler olabilirdi.
Yani onlara özel, onlara hitap edebilecek, kendi zevkimle de bütünleştirdiğim bir şey. Hani kıyafetten hoşlandığını bildiğim veya da ona çok yakışacağını düşündüğüm bir şey alabilirim. Veya bir hediyelik eşya.
Bir çiçek olur, yanında da ziynet eşyası olur. Bir küçük gibi, bilezik gibi falan yani.
Vallahi bir çiçek alıyorum. Bu kadar.
Mesela çiçeğin dışında ne olabilir?
Bir takı olabilir.
Peki galeriyadan ne alırdınız?
Vallahi ayakkabı alabilirim. Bir kıyafet olabilir. Bu şekilde şeyler olabilir.
Ben her şeyi alırım ama eşim olmadığı için bir şey almayı şu anda yok yani eşim yok ama kızım var. Kızıma her şeyimi verebilirim ona. Ne isteyebilirse dünya alımı, her malımı, mülkümü, paramı, pulumu, evimi, canıma kadar kızıma veririm. Şimdi bir kızım var. Galeriden artık ona kıyafet alırım giyinmesi için. Yani parfümünü alırım yani hangi kıyafetleri giyse en azından ona güzel buradan bir planta yüzük alırım.
Buradan ayakkabı alırdım mesela. Başka çanta alırdım.
Yani en çok tercih ettiği onun ayakkabıdır. Ayakkabı düşünürdüm. Öyle şeylerden hoşlanıyor. Ayakkabı, kıyafet, işte o tarz şeyler düşünürdüm.
Genelde kıyafet, kitap, bu tür şeyler.
Çiçekleri, pırlantadır.
Ya çiçekte yok, pırlantayla çiçek çok fazla tercih etmiyorum ben. Genelde kitap, kıyafet, giyim, öyle şeyleri tercih ediyorum.
Benim annem kapalı olduğu için belki buradan bir eşarp tarzı bir şey olabilir. Yani onun hani daha çok kullanabileceği o tarz bir şey olabilir.
Yani bence değer verdiğimi göstermek ve kadının önemini aslında belirtmek daha önemli. Bunun hediyeyle çok fazla sağlanabileceğini düşünmüyorum. Daha çok Onun değerini bilip yüceltmekle olabilecek bir şey. Ya da bilinçlendirmekle, kadınlıkla ilgili, kadının rolü, konumuyla ilgili bilinçlendirmekle olabileceğini düşünüyorum.
Galleria'da alışverişinizi yaptıktan sonra Sheraton Ataköy Otel'in Meytürk restoranındaki eşsiz lezzetlerle bu özel günü sevdiklerinize taçlandırabilirsiniz.